Selam. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda kadife kaplumbağa örmeye başlayacağız. Ben böyle kendime iki renk ayarladım. Elimde olanlardan. İşte kafası, kolları ve kuyruğu için krem rengi bir ip kartopunun yumurcağıymış. Şöyle göstereyim. Kabuğu kısmı içinde Lamia Mellow'un yeşil rengini seçtim. Umarım yeşili gözüküyordur. Oldukça güzel koyu bir yeşil kabuk kısmı için. 6 numara tığla öreceğim. İplerin kalınlıkları neredeyse aynı. Lamia Mellow 115 metre. Yumurcak da 120 metre. O yüzden tığ sıkıntım olmayacak. Tek bir tığla halledeceğim. 14 numara kilitli gözüm var. Bir miktar boncuk elyaf kullanacağım. Başka da bir şey yok. Bu videoda önce ten rengi olan kısımlarından başlayalım. İpimizi açalım. Bir miktar ipimizi açalım. Kadife iple örmesi gerçekten oldukça zevkli. Hem biliyorsunuz peluş oyuncaklar günümüzde oldukça pahalı. Çocuklarınızı oyuncak örmek isterseniz peluş yerini bu şekilde de örebilirsiniz. Hem yıkanabiliyor rahatlıkla, rengi akmıyor. Hem daha uygun fiyatlı. Kadife ip ne kadar pahalı gibi olsa da peluş oyuncaklara göre oldukça pahalı. İstediğiniz, yani peluş oyuncaklar daha pahalı, kadife ip daha ucuz. İstediğiniz gibi istediğiniz modeli örebilirsiniz. Hadi hemen başlayalım. Buraya her zamanki gibi bir tane şöyle zincir çekiyorum. Burayı sıkılıyorum ve kilitliyorum. İki tane zincir çekiyorum. Şimdi başladığımız yer arka bacakları olacak. Bundan iki tane öreceksiniz. İlkine batıyorum. İçine 7 tane sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ikinci sırada her sık iğneye çift batarak toplamda 14 sık iğneye ulaşıyorum. 2, yanına geçiyorum. 2 batıyorum. 4, yanına geçtim. 2 örüyorum. 6, böyle devam ediyoruz. 8, 10, 12 ve 14. İsterseniz artık ilmek belirleyici takabilirsiniz. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift, bir tek bir çift diye sıra başına kadar öreceğim. 21 sık iğneye ulaşacağım. Bir tane tek, yanındakini çift, bir tek, yanındakini çift. Tüm sırayı bu şekilde dolanalım. Bir tek, bir çift. Arka bacaklarımız tamamlandı. Şöyle yapacağız. Bunu ikiye katlayacağım. Ve iki ilmeği, bakın ikiye katladığımda bir önde bir arkada ilmek var. O iki ilmeği beraber alacağım. Yanına geçiyorum. Önden arkadan bu şekilde topluyorum. Şimdi şu son ilmeği almadan buraya çok az bir miktar elyaf dolduracağım ve kapatacağım. Bakın şöyle bitirdim. Hafif içi elyaf dolgulu ve bunu dikiş payı bırakarak kesiyorum. Bundan arka bacak için bir tane daha öreceksiniz. Şimdi bunu ayıralım kenara. Geldik ön bacağına. Koluna, bacağına nasıl adlandırırsanız. Yine aynı şekilde bir tane kilitliyorum. İki zincirle başlıyorum. İlk zincirime 7 tane sık iğne ile başlıyorum. Yine bununla aynı olacak. Üçüncü sıraya kadar aynı öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine ikinci sırada her sık iğneye çift batarak toplamda 14 sık iğneye ulaşacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, çift çift gidiyorum. 10, 12 ve 14. Yine 3. sırada bir tek bir çift öreceğim. Şimdi biraz ipimi boşaltayım, örmesi kolay oluyor çünkü. Yine 21 sık iğneye ulaşacağım. Şöyle ilmek belirleyicimizi takalım. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Sıra başına kadar bu şekilde örelim. Sonuncuya da çift batıyorum ve 3. sıramı tamamlıyorum. Arkadan tek farkı bir sıra daha öreceğiz ve kolu tamamlayacağız. Yani ön bacaklar bir sıra daha büyük olacak. Burada da şimdi şuraya ilmek belirleyicimi takayım. 2 tek bir çift öreceğim. 1, 2. Üçüncüye çift. 1, 2. Üçüncüye çift. Toplamda 28 sık iğne elde edeceğim. 1, 2. Üçüncüye çift. Sıra başına kadar bunu da örelim. Son kez 2 tek bir çift örelim ve tamamlayalım. Bundan bir tane daha aynı şekilde öreceksiniz. Ve yine aynı şekilde bu şekilde iki ucunu yan yana getirip önden ve arkadan alarak birleştireceğim. Yine içine elyaf dolduracağım kapatmadan önce. Şimdi elyafını dolduralım. Geri kalan ilmekleri de kapatalım.
Şöyle yine dikiş payı bırakarak keselim. Ve bunlardan birer çift daha örüp tamamlayalım. Geldik kuyruk kısmına. Kuyruk kısmı için yine ten rengi ipimi aldım. Yani ten rengi olarak kullanacağım ipi. Bir tane kilitliyorum. 2 zincir çekiyorum. İlk zincirin içine 5 tane sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5. İkinci sırada ilk sık iğnemin içine çift batıyorum. Gerisini tek örüyorum. Yani toplamda 6 tane sık iğne elde etmiş olacağım. 2 tek örüyorum. 3 yanındakine tek örüyorum. 4 yanındakine geçtim 5 ve sonuncu 6. Şimdi bir sıra daha 6 örelim. Herhangi bir şey yapmadan iki sıra boyunca 6 sık iğne öreceğiz. 2 3 4 5 6. İlk sıramız tamamlandı. Bir sıra daha örüp bitiriyorum. 1 2 3 4 5 6. Bitti. Bitti. Bunu yine ikisini yan yana getirip uçlarını içine elyaf doldurmuyorum bu sefer. Şöyle kapatıyorum. Yine dikiş payı bırakarak kesiyorum. Bu da tamam.
Geldik kafa kısmına. Yine 2 zincir çekerek başlıyorum. İçine 6 tane sık iğne dolduruyorum. İlkinin 1 2 3 4 5 6. İkinci sırada her sık iğneye çift batarak toplamda 12 sık iğneye ulaşıyorum. 1 2 3 4, yanındakine geçiyorum. 5 6, yanındakine batıyorum. 7 8 10 ve 12. Üçüncü sırada yine bir tek bir çift yaparak toplamda 18 sık iğne olana kadar örüyorum. Yani sıra başına kadar. Bir tek bir çift, bir tek bir çift. Şimdi 18'i tamamladık. Dördüncü sırada 2 tek bir çift yapıp 24 sık iğneye ulaşacağız. 1 2. Üçüncüye çift. 2 tane tek, bir tane çift. Sıra başına kadar devam ettirelim bunu. 24 sık iğneye ulaşalım. Tamamladık. Şimdi burada 4 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan 24 sık iğne öreceğiz. Her sık iğneye tek batıyorum.
İlk sıramız tamamlandı. İkinci sıramız da tamamlandı. Üçüncü sıramız tamamlandı. Ve dördüncü sıramız da tamamlandı. Şimdi gözlerini takabiliriz. Gözleri 4 ile 5. sıra arasına arada 5-6 sık iğne olacak şekilde takacağız. 1, 2, 3, 4, 4 ve 5. sıraya şöyle bir tanesini 1, 2, 3, 4 takalım. Onu da diğerini de öbürüne göre ayarlayalım. 1, 2, 3, 4. Şuraya arada 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne bırakarak diğerini de takıyorum.
Şöyle bakın. Şöyle kullanacağız büyük bir ihtimalle ya da böyle onu dikerken takip ederiz. Şimdi eksiltme kısmına geldik. Burada iki tane örüp bir tane keseceğiz. Sıra başına kadar hep bunu tekrar edeceğiz ve 18 sık iğneye düşeceğiz. 2 tane tek örüyorum. Bir tane kesiyorum. 1, 2. Bir tane kesiyorum. 1, 2. Bir tane kesiyorum. 18 sık iğneye düştük. Şimdi bir ör bir kes yapıp 12 sık iğneye düşeceğim. Bir tane örüyorum. Bir tane kesiyorum. 2. Bir örüyorum. Bir kesiyorum. 4. Bir örüyorum. Bir kesiyorum. 6. Bir örüyorum. Bir kesiyorum. 8. Bir örüyorum. Bir kesiyorum. 10 ve bir tane örüyorum. Bir tane kesiyorum. 12. Burayı artık elyafla dolduracağız. Şu şekilde böyle dikeceğiz zaten. Gözleri yukarıda olacak. Şuraya ağız işleyeceğiz. Ve bunu da bu şekilde bırakacağız. Buradan da gövdeyi dikeceğimiz için yanındaki ilmeğe batıyorum. İçinden geçiriyorum. Dikiş payı bırakarak kesiyorum. Ve kafayı da tamamlamış oluyorum. Şöyle tamamlanmış oldu. Şimdi siz bu diğer parçaları da tamamlayın. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kolay gelsin.